Bu iktidarın en kritik bakanlıklarında görev yaptınız. Dışişleri Bakanlığı yaptınız, Başbakan Yardımcılığı yaptınız. Ekonominin bir dönem tek belirleyicisiydiniz. Ee, ama bugün geldiğimiz nokta, hatta prens olarak, yani siyasette çok kullanılır bu, AK Parti'nin prenslerinden biri olarak görülüyordunuz. Bugün geldiğiniz nokta e, tırnak içinde affınıza sığınarak söylüyorum, boş teneke benzetmesi ne muhatap kaldınız. Buradan buraya evrilen şeyi nasıl okuyorsunuz, bir onu sorayım.
Geçenlerde o ifadeyi de kullandı yani. Evet.
Yani e, ne düşünüyorsunuz?
Yani üzülüyorum gerçekten. Ee, yani e, mesela bir, bir cumhurbaşkanına yakışmıyor yani böyle ifadeler yakışmıyor. Daha o orada da kalmadı biliyorsunuz. Arkasından da hakaret ifadeleri var yani. Hakaret. Ya bu nasıl bir hırstır, nasıl bir böyle e, hani kendi şahsi bekası için artık e, bu derecede ileri ifadeler kullanabiliyor, hakaretlere varan ifadeler kullanabiliyor. Zaten ben söyledim yani bunu dedim, ben milletimizin irfanına havale ediyorum bunu dedim. Yani buna o, o üslupta karşılık verecek durumumuz yok. Bir de üstelik tabii o bin dokuz yüz doksan dörtte Sayın Erdoğan'ı seçenler, yani iki bin iki seçiminde seçenler, daha sonra desteğine devam eden vatandaşlarımız, yani böyle bir siyaset diline destek vermedi ki. Yani temiz siyaset iddiasıyla ortaya çıkıldı o zaman biliyorsunuz. Temiz bir dil, temiz bir üslup, temiz bir siyaset iddiasıyla ortaya çıkıldı. E şimdi bakıyoruz kullandığı üslup yani hani hakaretlere varacak, hakaret ifadesi, direkt hakaret yani. E onun üslubuyla artık cevap verecek durumumuz yok biz çünkü Deva Partisi'ni kurarken e, temiz bir dil, temiz bir siyaset iddiasıyla yola çıktık. Dolayısıyla o kullandığı hakaret ifadelerini dediğim gibi biz bu ülkenin temiz insanlarına havale ettik artık. Vatandaşlar değerlendirecek kuş, kuşkusuz. Yani o ifade ettiğiniz o boş teneke meselesi yani çok büyük tezat çünkü yani son, Cumhuriyet tarihinin en uzun süre bakanlık yapanlarından birisi benim. Yani on üç yıl boyunca niye çalıştı o zaman eğer boş teneke ifadesini kullanıyorsa? Çünkü işine gelmediği zaman işte iki yılda üç tane Hazine Bakanı'nı değiştirdi, değil mi? dört tane Merkez Bankası Başkanı değiştirdi.
Dört Merkez Bankası Başkanı.
Bunu iki yılda yaptı. Yani o dönemde işine gelmiyorsa yani zorla Ali Babacan'ı orada tutacaksın diyen mi vardı kendisine yani? Böyle bir şey var mı? Eğer performansta sorun varsa ya da uyuşmazlık varsa rahatlıkla diyebilirdik ya artık hani derdik ya artık Ali'cim bu iş yürümüyor. Sen hadi işine dön diyebilirdi. Tam tersine ya, ben iki bin dokuzda istifa mektubumu verdim. Aşırı ısrarcı oldu kalmam için. iki bin on birde ben artık bırakıyorum dedim. Zaten iki dönem doldu. Şurada yapsam yapsam bir dönem daha var artık. Yani geriye de yok çünkü anlaşamıyoruz. Yani. Ciddi itilaflarımız var. Yok dedi. Beraber başladık, beraber bitireceğiz. Üç dönem beraber başladık, beraber bitireceğiz. Tamam. iki bin on beşte zaten artık dönem bitmişti. Artık ben çok şükür diyordum ya artık kendimi dışarı attım herhalde derken bu sefer işte Sayın Davutoğlu devreye girdi.
E, bu tabii o gün Sayın Erdoğan onayı olmadan Sayın Davutoğlu'nun benim listeye yazması mümkün mü? Yani kendisinin de bilgisi ve onayıyla o zaman çünkü şey değişmişti yani. Eğer öyle bir durum varsa ta geldik geldik de iki bin on sekizin Kasım'ına, iki bin on beşin Kasım'ına geldik. Niye hala ben bırakın gideyim diyorum. <laughs> Yok diyorlar, kal diyorlar. Yani bir boş tenekeyle niye bu kadar uzun süre çalışmak istediler ısrarla falan ben çok anlayamıyorum yani.
Anlaşmazlıklar başlamıştı dediniz, araya giriyorum abi ama en büyük anlaşmazlığınız ne oldu?
Ee,
Bu dönemde hani faiz konusunda Merkez Bankası ile ilgili sizin de, hatta ben yani dedikodudur, kulistir, mutlaka Sedat Bozkurt da biliyordur.
hmm.
Bir birinde kızdığı için sizi iki saat sırf inat olsun diye beklettiği, kapıda beklettiği ve ilk kopuşlardan birinin de orada yaşandığı.
He. Ay hiç olmadı inanın, hiç. Yani son güne kadar bakın ben asla onurumu çiğnetmedim. Asla yani. Son güne kadar. Ben on üç yıl bakanlık yaptım.
Değişmişti ama değil mi tarzı, bakanlara tavrı?
on üç yıl bakanlık yaptım bakın. Yani masamın üzerindeki o günlük evrağın haricinde dolaplarıma tek bir şey koymadım. İnanır mısınız? Benim makam odalarım, dolaplar hep boş oldu. Asıl bir ceketim ve masamın üzerindeki evrak. Anlaşamadığımız anda ben ayrılmaya hazır çalıştım, öyle çalıştım. Onun için, onun için başarı ürettik yani. Eğer bir mecburiyet olsaydı, bir boyun bükme olsaydı başarı elde edemezdik ki. Mümkün değil yani.
En büyük anlaşmazlığı hangi konuda yaşadınız?
Dolayısıyla onların, onların hepsi şey. Yani onların hepsi doğru olmayan bilgiler.
Onun
Kapıda bekletilmeler falan öyle bir şey asla mümkün değil yani. Mümkün değil. Tam tersine. Artık en son en son ayları bakanlığın değil mi? O zaman tip tip danışmanlar falan doldurdu etrafında. Biz dedik ya bunlar yanlış adamlar, yapmayın dedik ya. Ya bunlardan bir bilgi falan almazsınız. Bunlar sizi, size yanlış şeyleri söyler ve yanlış yaptırır bunlar dedik. Üstelik etik olarak sorumlu bu insanlar dedik. Yani ahlaki zafiyeti olan insanları etrafınıza doldurdunuz dedik. Ben hepsini söyledim tek tek. Yanlış insanlar var etrafınızda dedim yani.
Ne dedi?
Yok dedi, onlar da biliyor dedi. Şöyle de bir sürü savunma mekanizması var. Biliyorsunuz yani sizler de zamanında muhatap olduğunuz kendisi bir sürü savunma şeyleri var. Ama ben her konuda gördüğüm her yanlış konusunda uyarıyı yaptım. Ee, hatta en son en son artık iyice Merkez Bankası kavgası büyümüş, işte şey yapmış falan. İşte baktım toplantıya kalabalık. Dedim biz dedim sekiz on tane kişi var masada. Bu arkadaşlar da olduğu sürece biz burada size dedim bilgi veremeyiz. Kusura bakmayın dedim yani. Çünkü bu devletin mahremini anlatacağız. Buradaki arkadaşların yanında bu bilgiyi ben veremem dedim. Ancak dedim Merkez Bankası Başkanı ben ve siz kalırsınız. Ondan sonra detayları konuşabiliriz. Yok yüzeysel bilgi istiyorsanız yüzeysel bilgiyi anlatalım, çıkalım gidelim dedim. Ve çıkarttı hepsini odadan. Merkez Bankası Başkanı ben, kendisi kaldı. Üçümüz ondan sonra oturduk konuştuk konuştular. Yani o şeyler hep böyle o dönemde yani sözüm ona işte Ali Babacan'ı zayıf göstermek, işte yok bilmem kapıda bekletilme falan filan.
tarzı değil.
Hepsi algı oyunu, hepsi, hepsi yani. Biz o günlerde çıkıp da bunları düzeltme tenezzülünde bile
Anladım.
O danışmanları isimlendirmeyeceğiz galiba değil mi?
bulunmadık yani. Ne yapalım?
O danış...
Ya gerek yok. Çok yani biri gidiyor, biri geliyor. Çok yani. Çünkü o insan kaynağı e, profili bir kere şey yaptıktan sonra yani bir kere o, o, o hani biz ne diyoruz? İnsan kaynağı yapımız bizim partimizde ve devlete ne diyoruz? Bir dürüst, iki işi bilen insan olacak. Yani bu iki vasıf bir kişide buluşacak diyoruz. Ancak öyle bu devlet düzelir diyoruz. Hem dürüst olacak hem işi bilecek.
Şimdi etrafına topladığı insanların çoğunda bu iki vasıf yok. Ha, az sayıda hala düzgün arkadaş var, onların da hakkını yemeyelim. Ama sayıları çok azaldı ve numunelik yani. Ve onların da etkisi gittikçe azalıyor. Ben onlara da üzülüyorum. Yani şu anda Sayın Erdoğan'ın yanında durmaya, tutunmaya çalışan düzgün arkadaşların hepsi kendi kredibilitelerinden yiyorlar yani. Her gün kendilerini bitiriyorlar, eriyorlar. Tabii kendilerini korusalar, dışarıda dursalar daha kıymetli olacaklar. Yani. Orada durdukça eriyorlar. Ben de onlar için üzülüyorum yani.